Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Şöyle saat 11.30 ve açılış rakamları biraz daha iyiydi. Borsa 100, BIST 100 endeksi %0.70'e kadar yükselmişti. Şu anda biraz daha yatay seyrediyor. Halka arz hisselerinde çoğunlukta artı ama eksilerde yok değil. Hani gün haftayı kapatıyoruz. Bakalım akşama doğru hafta sonu riskini almak istemeyen yatırımcılar herhangi bir satış yapacak mı? Gözümüzde bir tarafta BIST 100 endeksinde. Şu Avrupa Kent Gayrimenkul'le bir bakalım. %0.7'lik bir düşüş var. 234 bin lot alıcılı, 1.3 milyon lot da satıcılı. Alanlar Akbank 53 bin lot, İş Bankası 40 bin, Gedik'te 35 bin lot almış. Satanlar en tepedeki Bank of 84 bin lot satmış. Vakıf 71 bin lot, Ahlatçı da 25 bin lot satmış. Evet, devam edelim. Sur Gayrimenkul yataya yakın devam ediyor. 865 bin lot alıcılı, 600 bin lot da satıcılı. Alanlar tacirler 300 bin lot almış. Vakıf 92 bin, Deniz'de 90 bin lot almış. Satanlar da ilk sırada Bank of 431 bin lot, A1 Capital 64 bin, Ata'da 46 bin lot satmış burada. Kuzeyboru'ya bakalım. 375 bin lot alıcılı, 475 bin lot da satıcılı. %5'te düşmüş ise alanlar Info 138 bin lot, Gedik 88 bin lot, Osmanlı'da 52 bin lot almış. Satanlarda Ziraat 64 bin lot, Vakıf 63 bin, Deniz'de 42 bin lot. Yine Bankof'ta 12 bin lot da satanlar. Şu ana kadar 3 hisseye baktık. Üçünde de Bankof ağırlıklı satıcılı görünüyor. Cates Elektrik %2,5 artı da 418 bin lot alıcılı, 980 bin lot da satıcılı burası. Halk Bankası 90 bin lot almış. Garanti 67 bin, Akbank 60 bin lot almış. Satanlarda Ziraat 232 bin lot satmış. Deniz 55 bin lot, Teb'de 17 bin lot satmış. Bankof'ta 10 bin lot satıcılığına burada. Begyo %2 artı da 7.1 milyon lot alıcılı, 3 milyon lot da satıcılı. En çok alan kurum Bankof 2.7 milyon lot almış. A1 Capital 544 bin lot, Osmanlı 246 bin lot almış. Satanlarda İş Bankası 1.3 milyon lot satmış. Yapı Kredi 730 bin lot, Vakıf'ta 338 bin lot da en çok satan kurumlar. Şeker Yatırım Menkul Değerler yatay devam ediyor. 360 bin lot alıcılı, 2 milyon lot satıcılı. Alanlar Yapı Kredi 513 bin lot, Garanti 478 bin lot, Bankof 347 bin lot almış. Satanlarda ilk sıradaki satıcı Vakıf 2,5 milyon lot satmış. Osmanlı 81 bin lot, Şeker'de 56 bin lot. Yani burada satanların %92'si Vakıfbank tek başına satmış görünüyor.
Ekos'a bakalım, 66.25'lerde 305 bin lot alıcılı, 1.1 milyon lot da satıcılı. İş Bankası 63 bin lot almış, Yapı Kredi 40 bin lot, Ünlü 30 bin lot. Satanlarda en çok satan baş tarafta Bankof 60 bin lot satmış. Garanti 54 bin lot, Halk Bankası da 37 bin lot satmış Ekos'ta. Agrot'a bakalım. Agrot'ta yine zirveyi tazeliyor. 36 lira zirvesi bugün de 36 lira görüldü hissede. 2.4 milyon lot alıcılı, 1 milyon lot satıcılı. Alan Osmanlı 129 bin lot almış. Gedik 105 bin lot, Info 84 bin lot. Satan ise A1 Kapital 164 bin lot satmış. Yapı Kredi 160 bin lot, TEB'de 77 bin lot satmış Agrot'ta. Marvel %2,5 artıda 380-390 bin lot alıcılı, 1.3 milyon lot da satıcılı. Alanlar İş Bankası 175 bin lot, Bankof 107 bin lot, Yapı Kredi 75 bin lot almış. Satanlarda en çok satan Gedik yaklaşık 200 bin lot satmış. Ziraat 140 bin lot, Oyak 60 bin lotta en çok satan 3 kurum olarak karşımıza çıkıyor Marble'da. Binho aslında sabah iyi de yükselmişti. Yani bir 670 lirayı da görmüştü ama şu anda 645 ve hafif eksi de 162 bin lot alıcılı, 325 bin lotta satıcılı. Alan Akbank 38 bin lot, Deniz 33 bin lot, Yapı Kredi 23 bin lot. Hisseyi yaklaşık bir haftadır Bankof alışlarıyla götürüyordu. Bugün de hisseyi satışlarıyla düşürüyor. Bankof 61 bin lot satmış, Gedik 50 bin, Yatırım Finansman 38 bin lot satmış. Bir de şöyle dikkat çeken Reeder'a bakalım. Reeder 42.08 %2,5 düştü. 1.3 milyon lot alıcılı, 4.9 milyon lot da satıcılı. Bugün 44.18'i gördü ise zirvesi mi değil. 44.50 dün gördü zirveyi. Bugün de 44.18'i gördü hızlı bir şekilde ama daha sonra 41.60'a kadar da geri düştü. Hissede 1.3 milyon lot alıcılı, 5 milyona yakında satıcı var. İşlem hacmi 1.2 milyar, yani yaklaşık 1,5 saatlik bir dilimde hisse 1.2 milyarlık bir işlem hacmi gerçekleştirdi. Alan İş Bankası 1 milyon lot almış. Garanti 444 bin lot, Akbank 427 bin lot almış. Satan Info 1.2 milyon lot satmış. Tacirler 600 bin lot. Yatırım Finansmanı 382 bin lot. Bankof'ta 356 bin lot satmış Reeder tarafında. Reeder'da elektrikli otomotiv üretme testi olarak Ağustos ayına kadar biliyorsunuz böyle bir beklenti var. Bakalım Ağustos ayına kadar beklenilir. Beklemekte fayda var diye düşünüyorum. En azından ben bekleyeceğim.
Daha sonra yavaş yavaş da bu tarihe kadar bazı açıklamalar da gelecektir. Özellikle ben aslında Reeder'dan farklı sektörlerle ilgili de ya da yeni projelerle ilgili de açıklamalar bekliyorum açıkçası. Yani önümüzdeki günlerde, yani şirketi ben önümüzdeki günlerde bir cep telefonu şirketinden evrilip bir teknoloji şirketine, teknoloji üreten, imalat eden şirkete dönüştürmeyi bekliyorum açıkçası. Ben burada böyle bir beklentim de var. Şimdi Borlease Otomotiv'de dün bir iş ilişkisi vardı. Onun da etkisiyle hissede 40'ın üzeri 40.78 görülmüş. 230 bin lot alıcılı, 1.1 milyon lotta satıcılı. Ziraat 250 bin lot almış. Satan kim? QNB Finans 275 bin lot satmış. Hatsan tarafında hafif bir hareket var, 83.50. 324 bin lot alıcılı, 821 bin lotta satıcılı. Ziraat 333 bin lot almış. Satan İş Bankası 142 bin lot satmış burada. SDT savunmada bir hareket var. Yine burada da 47 bin lot alıcılı, 322 bin lot satıcılı. Yapı Kredi 38 bin lot almış. İş Bankası 24 bin lot, Bankof 9 bin lot satmış. Şöyle bir Dofer de çok soruluyordu. Dofer tarafına da bir bakalım. %1,5 artıda 165 bin lot alıcılı, 400 bin lot satıcılı. Yapı Kredi 75 bin lot almış. İş Bankası 24 bin, Bankof 19 bin lot satan ise Vakıf 31 bin, Akbank yine 31 bin lot satmış. Ve en çok hareket eden hisselere bir bakalım. Şöyle tavan yapan hisselerdeki tavandaki emirlere bakmak istiyorum açıkçası. Samat tavanda 924 bin lot var. Plastik kart 60 lira olmuş. Tavanda 281 bin lot var. Arzum tavan olmuş. 1.2 milyon lot var. Biremen yakın izlemede. Eurotrend yatırım ortaklığı tavan değil ama 511 bin lot alıcılı, 190 bin lotta satıcılı burası. Tuğçelik 584 bin lot alıcılı, 915 bin lotta satıcılı burası. BNTAS 934 bin lot alıcılı, 1.3 milyon lotta satıcılı. Evet arkadaşlar, sizlere yine hisselerle alakalı bilgi verdik. Bilgi vermeye de devam edeceğiz. Önümüzdeki hafta tahtası açılacak olan iki tane hisse var. Yine biz bor şekerle alakalı talep numaralarıyla kaç kişi talep etti, kaç yatırımcı talep etti, kaç lot düşer tahminini de yapacağız. Onu da göndereceğiz sizlere. Yine önümüzdeki hafta tahtası açılacak bor şeker ve Patek teknoloji, Pasifik teknoloji, bunlarla alakalı derinlik bilgisini vereceğiz. Yine anlık olarak sizleri bilgilendireceğiz. Yine Limak Çimento'nun da önümüzdeki hafta talep toplanacak. Evet arkadaşlar, bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Herkese iyi günler, bol kazançlar.